Herkese merhabalar. Bugün ikinci A O C ya da Agon artık nasıl derseniz mouse incelemesiyle karşınızdayız. İlk videomda da söylemiştim. Burada da söyleyeyim. A O C beni şaşırtmaya açıkçası devam ediyor. A G M yedi yüz farenin ismi. Şimdi fare elime ilk aldığım zaman böyle şeyine baktım, açık söyleyeyim. Açık gri, siyah, yanda bir kırmızı düğme var. Ya dedim bu fare acaba nasıl olacak? Hani çok cafcaflı gibi de görünüyor. Böyle acaba tutuş nasıl, hissiyat nasıl olacak falan diye bir ön yargım oldu açıkçası farenin tasarımında. Her videomuzda olduğu gibi burada da direkt konuya odaklı gideceğim. Elimdeki farenin sensörü biraz farklı, biraz daha değişik bir sensör kullanıyor. Bu da bir optik, e, fare. Fakat bildiğiniz gibi burada teknik özellikler vesaire vesaire bunlar çok güzel, çok hoş ama önemli olan, e, kullanırken performansı aldığınız o hissiyat ve tabii ki sonuç. Yani on altı bin D P I vesaire bunların hepsi çok güzel özellikler. Ee, ve özellikle de şunu da söyleyeyim ki A O C'nin kendi yazılımından beraber, G-Tools'dan beraber, e, bu farenin üzerindeki işte R G B özelliklerini falan ayarlayabiliyorsunuz. Artık bunlar iyi farelerde bulunan olmazsa olmaz özellikler haline geldi. Yani R G B veya yüksek D P I özellikleri ve iyi bir sensör. Ama dediğim gibi önemli olan fareyi elinize aldığınız zaman onun işe yarayıp yaramadığı. Ben evde dar bir alanda çalışıyorum ve bu fare büyük, benim evdeki farem küçük. Dedim ki bu alanda ben bu fareyi nasıl kullanacağım? Biraz endişelenmedim değil. Ve tabii ki ben, eğer beni biraz tanıyorsanız F P S oynayan seri için benim için çeviklik bir fare oldukça önemli. Şimdi ben bununla ne oynadım? Cyberpunk oynadım. Aksiyon özellikleri var. Onun ayrıca bir incelemesini yapacağız ama ayrı bir konu. Ne oynadım? Call of Duty Black Ops oynadım. Şu anda bu iki oyunun ilk çıktığı zamanlarda çünkü bu fare elime geçti. A O C her ikisinde iyi bir performans verdi. Çünkü dar alanda kullanmama karşın, D P I'de tabii, tabii ki yüksek tutmama karşın elinden kopup gitmedi. Bir de şu gri alan var ya, üstteki o iki büyük tuşun üzerine bulunan gri alan, o alan aslında kaydırı gibi görünmesine karşın tam tersine kaydırmazlığı iyi olan bir dokuya sahip. Ve bunun sayesinde fareyi çok daha rahat bir şekilde kullanabiliyorsun. Yan tarafında bulunan kırmızı tuşun çok büyük bir esprisi yok. Ona isterseniz özel bir aklınıza gelen oyunda kullanabileceğiniz hızlı özel bir, e, yeteneği atayabilirsiniz. Asıl olayı şu ki bu farenin üzerindeki rahatla D P I geçişleri arasında kullanabileceğiniz tuşların tam bulunduğu yerde küçük bir M tuşu var. O tuş sizin D P I'nizi bastığınız anda düşürmenizi sağlıyor. Bu da özellikle, e, sniper kullanıyorsanız, sniper moduna geçtiğiniz zaman hemen bir D P I değişikliği yaparak daha iyi bir performans elde etmenizi sağlıyor.
Farenin bir başka özelliği ise altında bulunan beş gramlık beş adet ağırlığı. Yani altında bulunan yirmi beş gramlık bir ağırlık dağılımı. Ee, bunu da gene ağırlaştırabilir veya hafifleştirebilirsiniz. Bu ağırlıkları koyabileceğiniz bir taşıma kutusu maalesef farenin yanında gelmiyor. O yüzden bu ağırlıkları iyi bir şekilde saklamanızı öneririm size. Fareyle beraber gelen kablo ise örme bir kablo ve gayet yeterli bir uzunluğa sahip. Malzeme kalitesi olarak baktığınız zaman da gerçekten Agon iyi bir fare ortaya koymuş. Sol tarafında bulunan kaydırmaz iyi çalışıyor. Dediğim gibi farenin genel olarak plastik olarak malzeme kalitesi de oldukça yüksek. Hızlıca baktığınız zaman yazılımından tüm R G B özelliklerini, tüm D P I özelliklerini ve diğer tüm ince ayarlarınızı yönetebileceğiniz zengin seçeneklere sahip bir fare var elimizde. İyi bir malzeme kalitesine sahip. Görünüş olarak ilk başta dediğim gibi biraz bu ne diyebiliyorsunuz. Çünkü mesela böyle bir süper karizmatik bir siyah, işte ne bileyim kırmızı, çok cafcaflı bir görüntüye sahip değil. Biraz daha böyle parçalı renkte olduğu için şüpheye düşebiliyorsunuz ama işin uygulama kısmına geldiğiniz zaman, pratik kısmına geldiğiniz zaman neyin neden öyle yapıldığını çok daha rahatlıkla anlayabiliyorsunuz ve büyük bir fare olmasına karşın çevik olması da benim çok hoşuma gitti. A O C Agon markasıyla iyi bir yolda ilerliyor. Güzel başladı, güzel gidiyor ve oyuncu ekipmanları da beni şaşırtmaya devam ediyor. Eğer oyuncu faresi almayı düşünüyorsanız bu aralar Agon markasının da aklınızda bulunmasında fayda var. Çünkü gerçekten de iyi fareler ortaya koyuyorlar. Bu fareleri mutlaka uzun kullanım testini de açıkçası yapmak gerek. Çünkü yeni çıkan bir marka, o performansını görmek isterim. O yüzden lütfen kanalımızı takipte kalın. Belki üç ay sonra e, tüm A O C markası e, farelerin ve klavyelerin toplu bir uzun kullanım e, videosunu sizlerin e, karşısına getirebiliriz. Eğer sorunuz varsa lütfen aşağıda sorma konusunda elinizi korkak alıştırmayın. Biliyorsunuz en kısa sürede cevaplamaya çalışıyoruz. Bizler oyuncuyuz. Bu fareleri ve bu klavyeleri kullanmaya devam edeceğiz. O yüzden gönül rahatlığıyla tüm sorularınızı da cevaplayabiliriz. Şimdilik bizden bu kadar. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.